N'olur bana sitem etme, düşmüşüm bir desen itme. N'olur bana sitem etme, düşmüşüm bir desen itme. Ardını dönüp de gitme. Ben bende değilim yarim, kendimde değilim yarim. Bilmiyorum nedir halim, etme bana n'olur çalım. Bilmiyorum nedir halim, bir de sen etme hiç çalım. Bakma öyle zalim zalim, ben bende değilim yarim. Bakma öyle zalim zalim, ben bende değilim yarim. Kendimde değilim yarim. Ben bugün iyi değilim. Hele bırak beni bir kendime, n'olur bana acı söyleme. Hele bırak beni bir kendime, n'olur bana acı söyleme. Düşmüşüm ben bir kere, ben bende değilim yarim. Kendimde değilim yarim. Ben bende değilim yarim. Kendimde değilim yarim. Bilmiyorum nedir halim, İnan ki iyi değilim.
Ben bende değilim yarim, kendimde değilim yarim. İnan hiç iyi değilim. Beni ağlatma ey yarim. Bunların hepsinin sözleri bende arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olun, beğenin, paylaşın. Ben de bestelerimi yapayım, beraber dinleyelim. Hepsinin, bütün bestelerim bana ait. Okumak isteyen olursa arkadaşlarım, numaramı yazıyorum. Oradan bana ulaşın, yardımcı olurum. Çünkü bu bestelerimin hepsi arkadaşlar bana aittir. Bunları attığım tarih birer kayıttır arkadaşlarım. Ona göre yardımcı olurum. Seviyorum sizleri.